Abi bir kere de biz şöyle iki sıfır öne geçelim amına ya.
Şey City'de altı yedi aldık mı? Tek olay ya.
Tek olayı da işte.
A W P var o piçte galiba.
B bomba kuruyor.
Yo. A W P değilmiş.
Gibi.
Sağda Onur.
Görmedim.
Okan yukarıda sağda.
Hop.
Ağzına attı amına. Çok güzel hadi be.
İstanbul'da var ya, yemin ediyorum şeyi özledim ya. Ne zamandır sahile gitmiyorum lan Boğaz'a. Sene oldu yani.
E, nereye geçiyorsun sen lan gerizekalı?
Ulan çok vurdum ya.
Sen de aha. Bir tane şorta girdi.
Giremedi.
Oo bak birini daha vurmuşum ha.
Keleşe bak.
Ölmemiş. Nerede adam?
Short'taydı, bite dönüyor. Tekrar short'a dönebilir.
Adamı gören.
Bomba short.
Mermi bitti ya.
Short'ta.
Girdi galiba. Aa, orada duvar kenarında, güzel.
Çok güzel. Ganimet, savaş ganimetlerini topluyor bak.
Vallahi bir tane de sis aldım oradan. <laughs>
Ama ileride olabilir.
Ne o lan?
Kanal tasarımı.
Ha.
Ananı sikeyim, flash'tan yedik, short geldi ya.
B girdiler, B girdiler.
Devam devam Barış.
Oğlum burada bana, bana geldi gitti mi bu herif?
Mitte mitte mitte. Si Heh, öldü o. Dönmüş olabilir.
B'ye mi kurdu?
Aynen. Geldi kapıya kapıya Barış. Pen pencereye bak. Oraya nasıl çıkmış lan o?
Bus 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 yapıyorlar.
Oğlum ben onu vurdum.
Vuramadın.
Abi onu nasıl öldürdü o ya?
Bus bus.
Aynen kanki.
Abi böyle bir şey olamaz. Ben onu az önce vurdum ya.
Barış short'a bak direkt short'a.
Ben gidiyorum şorta. Sen nereye gidiyorsun? Gidiyor musun?
Short'a gidiyor.
Uçarak şorta giriyorlar zaten. Flash atayım mı?
Short'a bir şeyin varsa at.
Lower var, lower var.
O nerede öldü?
Lower H P lower.
B'ye mi giriyorlar yine? Aha.
Sen nerede öldün Onur?
Short'a. Aha mid, biri mid, biri short.
İki kişi.
Onları sikeyim, üç tane short, dört tane.
Onunu avradını.
<laughs>
Hmm.
Kendine denk geldi.
Beyler midi sisleme taktiğine geri dönelim.
Bir tane daha.
Az canım var. Long girdi, mavi kutu, çok az canım var. Geldi iki kişiler. Mavi kutu.
Amına koyayım, koşarken de atılmıyor ki bu ya. Şunu adam gibi atabilseydim.
Çok iyi Onur, tam zamanında.
Çok iyi ya.
Kör oldu ikisi de. Ya.
Abi hemen çıkmayaydın ya, sisledim orayı. Sen de git Barış Long'a, ben short'a gidiyorum.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Yangının üstünden beni vurdu.
Nerede vurdun sen? Kapı arasından mı?
Sefa şu.
Evet. O ne lan? Öldürdü onu.
Upper mid'de, upper mid'de, ikisi upper mid'de.
Ulan ya hepsini alırdım var ya, eşekliyim ya. Ama çok vurdum ya. Solundalar Volkan, Barış.
Yapma be.
Abi adama gidip yardım etsene ya. Geldi. Çok iyi.
Çok iyi ya.
Al onu, A W P al. A W P.
Üzülürdüm vallahi.
A W P.
Oto var. Oto mu A W P mi?
Otoya al, otoya.
A W P al. A W P al. A W P al.
Ha, oto daha iyi, boş ver al.
Short giriyor, giriyor.
Gösterme sarı. Gösterme geliyor.
Kesin.
Ben pite pustum. Short tutun.
Upper mid var.
Az siktir, o nasıl ölmedi lan?
Bomba upper mid'de düştü. Bomba upper mid'de düştü. Upper mid var.
Oğlum adamın taşşağına sıktım ya. Bir metre mesafeden.
Çok güzel be.
Ölmedi.
Bomba orada Sefa bak. Çok güzel. Hadi açıldık güzel.
Haydi gel
Abi.
Hadi Volkan atsana abi.
benimle. Bekle bekle, acele etme.
Abi oraya atacağına şuraya atsana ya.
Oğlum orada gözüküyorsunuz orada.
Oyalan zaman kaybet. Abi ya birini vurdum.
Nerede?
Tünelde bir tane var.
Mid gelin biriniz. Biriniz mid dönün.
Sefa aldın mı? Tamam o zaman. Şeyde kalmadı. Tünelde kalmadı.
Long.
Biriniz mid dönün. Mid mid mid.
Mid'deyim mid'deyim.
Long var.
Mid'de kimse yok.
Geldi. Aa! Girdi kanka long.
Long girdi.
Tamam, long dönüyorum mid'den.
Piç top oynuyor ya.
Short var mı? Sen short'a baksana. Volkan.
Long'dan adam giriyor şimdi. Ah, bir tane daha varmış ya. İki kişi girdiler long.
Ananı sülaleni sikeyim ya. yetmiş altı vurdum ona da.
Dur sessiz. Sefa yersin onu. Long'dan geliyor.
yirmi dört canım var. Abi yapma ya.
Yuh. O nasıl bir sıkma ya?
Oturmadı. Şansı işte B'yi ya. Hadi be. Arkalıyordum tam ya. Base'deler.
Bizi bekliyorlar. Açılmayın.
Ulan ben arkalıyım diye gittim de yemedim.
Abi demin el var. Şuradaki adamı vursaydım çok
Aha.
Aa ne
güzel almıştık.
Yavaş bir.
oldu? Oo güzel güzel. Birbirlerine girdi.
Siktir be. kırk dört vurdum.
Nerede nerede Onur?
Upper mid'de, kolinin arkasında.
Short short short.
Çok güzel, harika.
Kaç kişi girdi short'tan?
Bir kişi şu anda.
Abi öyle bir kafadan vurma yok ya. Hile ya bu piç.
Bırakma. Gel gel yardım long gel.
Ben short dönüyorum.
Short'ta var.
Short var, short var. Bir kişi short, bir kişi short.
Tamam, ben short'a dönüyorum şu anda.
Burada. Sen abi pite git, pite git.
Sefa da short'ta zaten galiba.
Kanka silahım yok.
Abi ya. Bu
Silah var mı?
Geldi alamadım bir şey.
adam abi, bu adamda bir şey var ya. Bak kesin bir şey var ama.
Geldi.
Yapma be.
Bu kadar kafaya sıkılmaz abi ya.
Abi direkt kafaya vuruyor ya.
Hiç mi? kırk iki vurdum.
Çok iyi ya.
Adam yirmi dört saattir uyuyor hala isniyor ya.
Hiç sorma ya. Bu İstanbul bana hiç yaramadı ya.
Beyler.
O ne lan?
Mayın var.
Ha. Lan bir dur bakayım.
Gir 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 gir.
Nereden sıkıyor lan o?
C T var. C T.
Ben kesin öldüm.
Yakın oynayın, yakın atlayın aşağıya.
Ha, siktir kole arkası rampa.
Rampa var, rampa var.
Arkanda arkanda arkanda.
Rampa.
Solunda Barış. Duydun sesini. Short'ta geldi, short'ta geldi. Çabuk dön.
Abi şortla benim
Abi bu J B, bu J B değişik sıkıyor.
Hani köşeyi dön anlamında dedim.
Kim ne derse desin.
flash atıyorum.
Pite bak.
Smokelayacağım. Araba var, araba var.
Arabayı vurdum.
Oto var, oto var, oto var.
Arabayı abi.
Oo ne yaptı adam ya?
Abi.
Dön gel.
Ya vay ananı avradını ya.
Arabayı vurdum herif kafama vuruyor ya.
Vay piç ya.
Abi herifin vurmama ihtimali yok. Oradan bekliyor resmen. Her nereye gidersen git.
<laughs> Volkan da duvarın içinden geçmiş. Volkan.
Onu.
O ölecek herif gördü bunu.
Tüh ya. Bir oto düşürseydik bari.
Geliyor. Abi öyle git. Ulan nasıl gitti öyle o?
Bak adam sırf laubalilikten kaybettiler oyunu.
İyi bilmiyorum.
Ananı sikim ya, ananı sikim ya. Çok kötü ya. Bir an refleksim şey oldu. Adamı gördüm, öcü gibi korktum amına koyayım bir anda ya.
Çok güzel.
Pite kuruyorum abi, git pite. Yat pite.
Short, short, short.
Oh oh oh. Git pite git pite, koş koş koş. Abi bomba pitte, gözünü seveyim. Beni duymuyor değil mi?
Bomba kurulu ne piti lan?
Neden konuşuyorsunuz ya? Baksana. Her türlü el bizimdir.
Pite git pite diye. Pite kurdum diye.
Oyun kapalı abi ben de.
Ha.
Vay salak. Kurtaramadı lan.
Nasıl kurtaramadı lan?
Nasıl çözemedi onu?
Dalga mı geçiyorlar?
Abi bizim bu takıma yenilmememiz lazım ya.
Kit aradı kit kit.
Evet.
Gir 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 gir.
Düştü.
Ben geliyorum bombayla, siz gidin.
Smoke at, smoke bekleyin bekleyin.
Bek attım ben.
Yürü yürü yürü.
Hay amına koyayım, smoke da orada kaldı.
Attım ben attım siteye. Gir gir gir.
Tamam haydi.
Gir abi gir gir gir.
Bomba pite kur abi.
Barış yürü yürü.
Short'u basın.
Arkana dikkat et.
Sen git git.
Pite kur abi. Aşağı inme, aşağı inme.
Abi öyle bir vurma yok ya. Bak bu Claro Star'da ibnelik var City'de.
Ah be, kör oldum ya. Short var, city var.
Benim kaç pingim ya? Ne böyle yapıyor?
Long geldi, long geldi sarı.
Oğlum
Ananı sikim. Çok güzel.
ping var. Ping, efsane ping var ya.
Aynen sen dura dura oynuyorsun.
Anladım anladım, sesi duyunca dedim.
Şuradan kesin gelecek artık makara yapıyorlar.
Kanka gelin B'ye girelim. Paramız yok zaten, bekleyelim burada.
Sis, sis attı.
Shift yapalım.
B'ye bakıyor biri.
Geldi.
Ya abi sikeceğim şimdi internetini ya.
Nedir ya?
Flash flash.
Abi ananı avradını sikeyim seni.
Arka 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 arka.
Kim?
Hadi be nasıl görmedik onu ya?
Hiç anlamadım ben de. Bomba B.
Nerede?
Öldü. Gel B'ye gir.
Bir kişi B'de abi. Beraber oynayın. Mor bekle bence.
Mid'den gir mid'den. Ha. Sağına bak.
Abi benim sana bakacağım da yarrak gibi ya.
Tamam orada Barış arkanda.
Abi oyun amına koyacağım bunu ya.
Adam C T.
İ Kutunun arkasındaydı.
Otosu var. Zaman yok, kursaydın ya.
Git adamı vur bari. Yok mu kırk beş saniye vardı.
Sen
Mid'de.
Yürü yürü daha o geride.
Abi short oyna, hiç gösterme bence.
Ne short gelecek ya city gelecek.
Short'a git bence.
Geldi.
Güzel.
Çok iyi.
Otosu var mıydı? Ne yaptı aynen. B geçmedi. B geçtim B. B görmedim B geçen. Geçti bir.
Oh hayır.
Double door geldi.
Bir kişi kaçtı, Dark'tan gelebilir.
Mit, mit kapı sağda duruyor hemen yakın. Girdiğinde hemen sağda çukurda.
Geldi. Double door geldi.
Hadi short'a
Si
Arka dikkat.
Mid'de iki kişi.
İki kişi şeyde, midde.
Burada arka geliyor.
Git bombayı kur, bombayı.
Bombayı pite kur abi. Nerede? Info.
Short short short. Short'ta.
Tamam, sıkıntı yok. Göstermeyin abi. Gösterme abi, gösterme. Ben koruyorum seni, gösterme.
Ben göstermiyorum da.
Bir tane daha geldi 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 çözüyor
Kurtaramaz,
Bırak,
çözüyor çözüyor.
kurtaramaz, kurtaramaz.
çıkma çıkma.
Çözse var ya ağlardım burada hüngür hüngür ha.
Yok yok aga.
Ben şeyden, tünelden mid geçeceğim. O, oğlum B'de boş gibi var ya.
Bomba bende kalmış ya. B yürüyorum.
Boş beyler A boş, A'ya dön.
Dönüyorum.
Dön dön, B'de varsa biri.
Ne yapalım? İki
City var.
Gel gel gel.
kişiyiz, B'ye giriyoruz abi.
Abi benim internet gitti ya.
B'ye gir. B boş, B boş, B boş, kur bombayı.
Tamam kur. Short'ta.
Bombayı B'ye kuruyorum abi. B, B'ye gelin.
Tamam. Ben short mid'i tutuyorum.
Turuncu lower bak kanka.
Geldi Onur, Volkan.
Tamam abi aldı zaten son.
Yanlışlıkla Onur dedim. Volkan'ı Volkan diyecektim. Volkan'dayım ben.
Öteki adam nerede gördünüz mü?
Short short. kırk altı vurdu.
Evet iyi kastık hadi ya.
Aa takıldı.
B hiç geçmedi abi. B girseniz var ya. Bomba B'ye dönün abi.
Dön B'ye dön.
Dön B'ye dön.
Çok güzel yaktım onu.
Tamam gidin abi.
Çok güzel yandı orada. Ama ölmedi. Aa öldü. Hey!
B bir kişi.
Amicuk seni.
Lower lower.
Geldim geldim.
Over öldü.
Gel abi gir.
Arabaya dikkat.
Kurun bombayı. Arabada kimse yok, kurun.
Bomba kimde kursun?
Oğlum beni kim vuruyor? Mitte.
Ha bir kişi mi kaldı?
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Çıkma çıkma. Sağda. Çıkma çıkma.
Onun ağzına sıçarım.
Güzel.
Ses yapma Barış.
B'ye mi oynuyoruz, A'ya mı dönüyoruz?
B B B çık vur çık vur.
B'ye durumdasınız, girdiniz mi?
Gir, iki kişi temiz B'de. Temizlendi. Gir Barış gir.
Girin abi o zaman B'ye gir.
İki kişi temizlerken.
Ya iki kişi, bir kişi daha geldi şimdi sen girene kadar.
Kutu üstüne dikkat.
Lan çekil, on canım kaldı.
Otoyu alın abi.
Nerede acı?
Kut, kutunun arkasındaydı B'de o. Öldü mü o?
Ben abi bilmiyorum ki B'nin orada A'ya dönüyorum.
Abi otoyu alsaydınız ya.
Otoyu al Barış. Şeyin Volkan. Kim var Barış?
Barış var.
B'de tünel tünel kapısında B'de.
Tam nerede nerede? Şey derdi ha.
Kar.
Aha orada sağda.
Öbür B'de, öbür B'de.
Dur. Dur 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 dur.
Geliyor geliyor.
Gördüm gördüm.
Kur şortu oyna be.
Short gelmez mi? Short gelir.
Şort, şort, şort geldi.
Dur. Dur dur dur. Sessiz.
Ah. Neyse helal olsun. Aferin. Onur abi. Çok güzel çok güzel Barış.
B'ye geçebilirsiniz.
He?
Çok güzel vurdun. Short mu girsek lan?
E ben A W P'ciyim ya.
Bir kişi daha vurdu o zaman.
A site boş gibi.
Az siktir be ananı sikeyim.
Nerede?
Nerede adam?
Kutunun orada. A'da A'da. Girin A'ya bir kişi var.
Bombayı al çık abi. B'ye gel. B'ye gel abi.
Aldım geliyorum, aldım geliyorum.
Kutunun araya vur Barış. Kutudan da adam vuruyor. Sık bir tane daha. O ufak kutuya sık.
B temiz.
Rampada olması lazım. Çok güzel.
Gel abi gel.
Ulan A'yı temizlemiştik ha.
Otoyu al otoyu.
Nerede? Ha. Hadi be. Short short.
Acele yok, acele yok, pushlamayın.
Long bakın, long bakın, long bakın.
Arka geldi arka.
Barış ben longa bakıyorum.
Ha, gördüm.
Oğlum nereden vuruyor bu?
Short'u vurdum, bomba düştü.
Çok güzel.
Şortta bomba. Şortta adam geliyor. Dikkat et. Şorta bakın. Şort tarafına.
Ha, bomba orada mı düştü?
Dark'tan git Barış sen. Arkaya dikkat et. Çok güzel.
Bomba orada. Bombayı siktir et abi.
Short var.
Gördüm. Bak. Çok güzel be.
Gidip adam vuralım.
Barış beraber gidin bu. Volkan. Tek
Dur
Bir kişi kaldı
kişi.
dur.
hadi be.
Şey, mide ineceğim, mide ineceğim buradan.
Oğlum insen ne olacak? Bombayı aldın mı?
Bomba bak tam bomba orada.
Çift git, çift git. Abi sen niye oradan ayrıldın ki?
Solunda olmaz. Solunda.
Beraber gidecektiniz ya.
Tamam hadi Volkan. Sen bakma alırsın. Hadi koçum. Solda. Solda. Solda.
Tamam gördüm, sus.
Tamam.
Lower olabilir.
Çok iyi be Volkan.
İşte bu be.
Güzel be.
Be.
İşte bu be.
Helal Volkan.
Elinize sağlık.
Uf.
Şu zıplayan.
Eyvallah.
Aha altın bizon verdi lan sana. Volkan.
Ne verdi?
Altın bizon.
O neymiş la?
Bizon yok mu oğlum silah?
Karşı tarafta da bir tane üç Nova var, dört Nova var, iki Nova var. Öteki de gümüş.